Baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar, bahisin Lionel Messi Selim Demir'le bir kez daha yeniden her cumartesi olduğu gibi yeniden kazanmak için lütfen çayınızı kahvenizi varsa benim gibi elinize alın. Kahve daha iyi olur. Ben çay seviyorum ama kahve daha iyi olur. İnsanı zinde tutar. İnsanın uykusu varsa götürür. Beyin şeyini açar. Bunu tabii ki doktor kardeşlerimiz daha iyi bilir. Lütfen doktora şiddete hayır deyin kardeşlerim. Biliyorsunuz bizim Çağrı hocamız var, değerli kıymetli. Kanalımızda uzun yıllar boyunca analizlerini yayınladığımız Çağrı hocamız var. Bir ara kızdı, kanal açtı, kendi açtı, kanalını kızıp kapatmıştı. Biliyorsunuzdur. Lütfen doktora şiddete hayır deyin. Doktorlar dünyanın en saygın işini yapan insanlardır benim gözümde. Çünkü meslekleri hayat kurtarmaktır kardeşlerim. Aldığı maaşı hak eden, bakın bu devlet kurumlarında en hak eden mesleklerinden, en hak eden mesleğin doktorlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir doktor olmak için bir insan nereden baksanız liseyi bitirdikten sonra bir uzman doktor olmak için 10 yıl kadar okuyor kardeşlerim. Okuyor, iş bitiyor mu? Bitmiyor. Tabii bunun ameliyatı var. Elleri bu insanların neşter tutuyor, şey tutuyor hani. Lütfen bu insanlara şiddet uygulamasına ses çıkarın sosyal medya hesaplarınızdan. Doktor kardeşlerimize, hocalarımıza şiddet uygulanmasına ses çıkarın. Lütfen bunu sizden rica ediyorum. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Videomuza lütfen bir beğeni, bir yorumu bizlerden esirgemeyin kardeşlerim. Katıl butonuna gelmek isteyen kardeşlerim 150 liralık kısımdan bu hizmetlerimizi yaz boyunca sezonlar açılana kadar, ha sezonlar ufak tefek de açılmaya başladı bugün biliyorsunuz ama ben normal devam eden sezonlar şeylerden, liglerden vermeye çalıştım maçlarımı. Çünkü yeni başlayan sezonda önce bir liglerde önce bir gözlemlemek lazım. Çünkü ilk maçlarda sıkıntılar olabilir kardeşlerim. Benim her zaman yaz boyunca size verdiğim takımlar aşağı yukarı takımlar olmasa bile ligler bu maçlara birkaç saattir maç önü analizi yapıyorum. Tabii ben bir hafta önceden bir analiz yaparım. Maç gününden bir gün önce bir analiz yaparım. Son analizimi de maç saatinden önce kadroları gördükten sonra yaparım ve maç önü bahis oynayacaksam 3 kez üst üste analiz yaptıktan sonra eğer analizlerimde bir problem yoksa bahislerimi alırım. Eğer bir problem gördüysem canlıda takip etmeyi denerim. Canlı bahise olabildiğince karşıyım. Onu sizlere her zaman söylüyorum, iletiyorum. Telegram kanalımda katıl butonumda olan kardeşlerim bana kızıyor. Ya kardeşim sen niye canlı vermiyorsun? Ya kardeşim canlı adamı batırır. Canlı bahis öyle bir pisliktir ki Bakarsınız maçta gol gelecek. Hani göstere göstere gol geliyorum der. Basarsınız parayı, gelmez. Basmazsınız gelir. Az daha bekleyeyim dersiniz, gol gelir. Beklemeyeyim atayım dersiniz, bir daha da gol olmaz. Gerçekten canlı bahise girince benim sinirlerim bozuluyor. O yüzden elimden geldiği kadar eğer oynanmaya değer bir maç değilse, gerçekten ama gerçekten güvenmediysem oynarım ve bir daha da yüklenmem. Artık o bahisim kazanır veya kaybeder. Şimdi yaptığımız VAR analizleri, gol analizleri, taraf analizleri bunlar kardeşim. Alt tarafta da bir tane ideal kupon çıkardım. Bu ideal kuponu da kuponum olarak önereceğim sizlere. Yine analizlerimizden üstteki gol kuponuna da güveniyorum mesela. Sportivo Ameliano takımının ben 2 gol yiyeceğini düşünüyorum kendi evinde. Asuncion gerçekten güzel bir takım. Ameliano bir tane atabilir. O yüzden 2 golünü aldım Asuncion takımının ama umarım bahsimiz gelir kardeşlerim. Eyüp'ün de evinde 2 gol atmasını bekliyorum. Bunu banko olarak görüyorum. İsteyenler değerlendirebilir. Yine Vasa'nın ben Helsinki ne kadar favori olsa da bir tane çakmasını bekliyorum kardeşlerim. Hani burada Vasan'dan bir çelme bekliyorum Helsinki'ye ama ne olur ne olmaz biz bir golünü alalım. Karşılıklı golüne bile ne girmedim. Helsinki'yi ben iyi görmedim. Son maçını izledim. O yüzden böyle bir tercihe gittim kardeşlerim. Tercih yine şey sizindir. Ha, evinde belki bir reaksiyon gösterebilir ama bu gol yemelerine mani değildir diye düşünüyorum. Vasan bir tane gol bulur bana göre kardeşlerim. Karşılıklı gol kuponumuzda da Torpedo'nun ben hem gol atacağını hem gol yiyeceğini düşünüyorum. O yüzden sizlere Isloh'un da golünü karşılıklı gol 1.60 gibi güzel bir orandan değerlendirebilir. Gamba Osaka Cerezo Osaka maçından da karşılıklı gol bekliyorum. Yine Sendai maçından burada karşılıklı gol bekliyorum kardeşlerim. Son olarak da taraf karşılaşmalarımızdan Palestino maçı var. Palestino'yu seviyorum. Palestino'nun oynadığı futbola hastayım. Gerçekten güzel top oynuyorlar. Coquimbo'yu da geçen hafta değil bir önceki hafta bir maçını izlemiştim. Onun arkasından geçen hafta oynadığı karşılaşmanın da son maçının da geniş özetini izledim. Ben Coquimbo'nun direnebileceğini sanmıyorum. Burada bir Palestino galibiyeti. Oranı da güzelken bekliyorum kardeşlerim. Yurt dışında 1.80 oranı var. Ben Palestino'nun kendi evinde bu karşılaşmayı kazanmasını bekliyorum.
Östers'in de bakın son durumlarının iyi olmadığına bakmayın. Östers'in taş gibi kadrosu var. Burada Östersund'u bence yenecektir kardeşlerim. Çünkü kadro o ligin iyi kadrolarından biri. Östersund gerçekten kötü bir takım. Hani ben gördüm, baktım. Kendi evlerinde bir çelme takabilirler mi? Gol bulabilirler mi? Yok kardeşim. Hani bir şey bulamadım. Yani bu takımın gol atma emaresi bile bana göre göstermiyor bu takım. İnşallah da biz oynadıktan sonra gol yağdırmaz diyorum. Östersund burada 2 gol atarı. Bence günün ideal tercihlerinden biridir. Ve taraf olarak en güvendiğim karşılaşmalardan biri olan Herküles maçından da muhakkak maç sonucu bir bekliyorum kardeşlerim. GBK takımı gerçekten çok vasat oyuncuların olduğu bir takım. İki pas atmaktan, iki ileri top taşımaktan aciz. Geçen bir maçlarını izledim. İnanın kangren oldum. Bu Herküles nasıl yenemesin burada? Eğer bir şike olmadıktan sonra ben Herküles'in her türlü bu GBK takımını yenmesini bekliyorum kardeşlerim. Çünkü GBK'den kafam hiçbir şey almadı yani. Bu maçı kazansa kazansa maç sonu 1 olur. Başka da bir şey olmaz. Hani 1-0 1-0 kalabilme şeyiyle diyorum. Ben 2-0'lık bir skor bekliyorum kardeşlerim. Son olarak da ideal kuponumuzda Djurgården'ın ben Varnamo'yu yenmesini bekliyorum. Ben aldığımda 1.38'di ama bu oran 1.30'a kadar düşmüş. Bu düşmesi genelde hayra alamettir. O yüzden sizlere maç sonucu 1 öneriyorum. Son olarak da yeni başlayan bir ligden CSKA Moskova'nın ben Ural'ı yenmesini bekliyorum kardeşlerim. Dediğim gibi videomuza beğeni, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hafta içi verdiğim Instagram kuponu da kazandı bu arada. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar dilerim tekrardan.